Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Deathball'a girdik arkadaşlar. Deathball'da arkadaşlar e, sıralamamı göstereceğim. Bu videoyu zaten onun için çekiyorum. Yani kanalda videosu olsun. Yani ya sıralamaya girdik. Onun da bir şey kalsın diye çekiyorum. Anladınız siz. Konuşamadım. E, Senshu sıralamasındayım arkadaşlar. Senshu oynuyorum. Böyle önce bir kill sıralamamı göstereyim. Senshu sıralamamı göstermeden. Böyle kill sıralamasında, haftalık kill sıralamasında on birinciyim arkadaşlar. iki bin üç yüz elli iki kill almışız bu hafta. Bugün günlerden pazar, yarın pazartesi sıfırlanıyor bura. Burada da böyle. Şimdi Senshu sıralamasını gösteriyorum arkadaşlar. Dur, bu tarafmış. Heh. Evet arkadaşlar, Senshu sıralamasında birinciyiz gördüğünüz gibi. E, dört yüz yetmiş dört winle ikinci dört yüz otuz win. Ee, inşallah bugün son. Ya geçmez beni. Şu an bugün son gün diye çok şey kasmıyorum. Kasmadım hatta bugün de hiç. Ee, ama biraz kasacağım. Şimdi beş yüz falan yaparım belki. Yani geçemesin, iyi bir fark olsun arada. Öyle. Birinci oldum mu galiba, şu kılıcını mı veriyor ne dedi biri oyundan, öyle. Bakalım. Böyle bir video arkadaşlar. Ee, bir yerler oyuna gireriz. dört yüz yetmiş dört bin birinci Sensu'da dünya birincisi haftalık ama. Burada böyle. Bura elo kasmıyorum. Haftalık kill sıralamasında on birinciyiz gördüğünüz gibi. Böyle title'larımız var. Jiro'da da mı ben ilk beş yüzde girdim? iki yüz doksan dörtmüş. Dün geldi aldım, biraz oynadım. Ee, şöyle göstereyim. Kill şeyini göstereyim önce. Şöyle hatta birine yazalım da şey olmasın. Görünce millet çıkıyor sonra. Tamam. Şimdi nokta atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kill sıralamasında on birinciyiz. Ee, Senshu sıralaması. Bunda da birinciyiz şöyle gördüğünüz üzere. Bir daha Jiro'yu göstereyim. Jiro normalde şu an ben yeni öğreniyorum sıralamasına girdiğimi. Bunda da iki yüz doksan dördüncüymüşüz. Şöyle göstereyim. Böyle kalsın. Şöyle title'ları kapatalım. Şey olmasın. Bu arada arkadaşlar şuradan görev yapıp bu karakteri almayı unutmayın. Güzel bir karakter, ben de e, kasıyorum yüz level yapmaya. X skill'i yani bomba atıyor, zıplıyor falan, çok kullanışlı değil gibi gözüküyor yani. Ama şu ikinci skill top geldi mi vuruyorsunuz, hammer'ı vuruyor arkadaşlar. Topu zıplatıyor adam, vurduğu için cooldown'u gelmiyor hemen. Hasar veriyor. Ya hasar yiyor toptan. Şaşırtıyor yani adamı bayağı. Tabi her zaman yiyemiyorlar. Gemtoki aldım. Bunu zaten level'ını kasmaya gerek yok.
Kale arkadaşlar beleş oldu, ben iki yüz Robux almıştım bunu. Şu an yirmi beş bin gem. E, Robux aldıysanız Fest'ten şuradan kılıcı alın. Şu kılıç geliyor. Böyle yüz k değeri var. Buna da basacağım doğal bir yer. Şu an kılıcım da bu. Böyle bir yer girelim. Sonra da videoyu kapatayım. Bu video bu kadardı. Yani bütün karakterleri aldım, daha kasmadım. Toraka'yı, Sait'i falan hepsini kasacağım. Ee, şu an Sensu kasacağım. Ondan sonra Jiro. Sonra Kevlo falan kasacağım. Ee, Gazo kasarım belki ama şu Gem Toki'yi kasmak değil yani. Girip arada böyle gem falan toplarım. Öyle. Bu arada arkadaşlar Deathball oynuyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani on dakikalık video çekebildiğim için Deathball pek çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü on dakikada yani ne kadar şey yapabiliriz bilmiyorum. Çok az olur. O yüzden çekmeyi düşünmüyorum yani. Ama çekebilirim. Böyle kısa kısa. Yeni paketler geldi arkadaşlar. Şöyle bir tane altmış Robux'luk, bir tane de dört K gemlik. Şöyle kılıç neler çıkıyor ondan göstereyim. Bu yeni gelen solo pack'ten Wraith Blade çıkıyor. Yani güzel bir kılıç. Görünüşü falan. Aren şey trade yerinde görmüştüm. Ee, değeri üç yüz yetmiş k falan filan böyle. Şu Jiro'nun çekici. Zen Sword var, bu da güzel böyle. Bu da yeni şey. Bunda zaten bu gelmiş bir yeni, bu çok güzel. Ama diğerlerin hepsi neredeyse diğer paketlerden de çıkıyordu. Çok da bir şey değişmemiş bu Robux'lu pakette. Ama şundan güzel şeyler çıkıyor. Face of Face kaldı, hemen bitirsinler, bir el girelim. Şu an videodayım arkadaş olduğum için arkadaşlar. Yani biraz benim bilgisayar o kadar iyi değil, kasıyor. Ee, bakalım birinci olabileceğiz mi sanmıyorum ama şu an. Bakacağız. Bir haftadır bunun için kasıyorum arkadaşlar. Videoda zaten bir yandan bunun için çekemedim, bir yandan da misafir gelmişti ondan. Geldim arkadaşlar, ufak bir baskın yedim. Böyle hemen şey yapalım. Ee, oyun bulsun. Ya oyun bulsun ya tur başlasın. Şöyle bir el oynayalım, videoyu kapatayım. İnşallah hemen ölmeyelim de bari. Şöyle iki x hasar verdik. Çok kasıyor oyun ama ya. Öyle böyle değil. Ya fight'a girmeyi seviyorum ben. Ama şu an çok kastığı için pek giresim yok. Biraz daha safe oynayacağım. Bir top gelse o kadar ulti açtık ya. Neyse boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Top bir geldiği yok vallahi. iki saat aralarında boş boş vuruyorlar.
Skill attı adam, hasar yedik. Bir yandan da kasıyor zaten. Bunu da boşa attık. Vallahi çok boş atıyoruz şu an. Kastığı için bastım onu. Yani top gelirse vursun diye. Gelmedi. Vurunca çok kasıyor ya yakında girince adamın. Neyse. Olduğu kadar arkadaşlar. Şu an amaç yani gameplay videosu çekmek değil zaten. Ya ben sıralamayı göstermek için çektim bu videoyu. O kadar yani, başka da bir amacı yok. Şu iki x verdiğim adam hasar yedi, güzel. Şunu havadan atalım. O adam ölecek gibi. Top gelirse şu önümdeki ne öldürürüm diyeceğim de. Yavaşladı şimdi. Aa, öldürdüm mü? Adam arkasına bakmadı galiba. Şöyle biraz hızlansın, ultim tekrar geldi. Kullanayım. Ama topu atmıyorlar ya. Yine boşa gitti ulti. Neyse, face of face kaldık, inşallah alırız. Kasmazsa, bir sorun olmazsa alacağız gibi. Aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, winimizi de aldık. Bakalım hemen yenilendi mi sıralama bilmiyorum da. Yani yenilenmemiş daha, dört yüz yetmiş dört hala. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Deathball videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ama dediğim gibi on dakika çekebildiğim için çok çekemem. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Bugün bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.